Merhaba sevgili bulmaca sever dostlarım, Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni ve eğlenceli bir bulmacaya başlıyoruz. Ekrana bir emoji ve bir ya da birkaç harf gelecek. Sizin de bu ipuçlarını birleştirip doğru kelimeyi tahmin etmeniz gerekiyor. Bul Bakalım ailesine katılmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Hadi başlıyoruz. Hızlı ol ve kelimeyi söyle. Bu ipucu seni şaşırtabilir. Bakalım kimler hemen bulacak. Hadi bu kelimeyi tahmin et. Çok iyisin, devam et. Daha yakından bak ve cevabı bul. Bu kelimeyi hemen bulabilir misin? Bakalım bu kelimeyi kimler bilecek? Bu sefer daha kolay bir kelime. dokuz rakamını süre dolmadan bulabilir misin? Harfleri ve emojiyi birleştir, kelimeyi bul. Zihnini çalıştır, cevabı yakala. Hazırsan süreni başlatıyoruz. Bir ipucu daha bulmaya çalış. Biraz zor gibi görünüyor, değil mi? Süre hızla ilerliyor, kelimeyi bul.
Hadi, zihnini zorla ve kelimeyi bul. Zorlayıcı olabilir ama sen başarabilirsin. Bu kelimeyi kaç kişi bilecek acaba? Birkaç saniyen var, hemen çöz. Bakalım farklı olan harfi bulabilecek misin? Bakalım kimler bu kelimeyi bilecek? Düşün bakalım bu ne olabilir? Cevabı hemen tahmin et. Bakalım bu kelimeyi kimler bilecek? Süren başlıyor. Cevabını hemen bul. Kelimeyi tahmin etme vakti. Kafanı çalıştır, bulmacayı çöz. Bakalım kimler bu kelimeyi bilecek? Hadi kelimeyi çöz bakalım. Tamam, şimdi biraz düşünme zamanı. Hazır mısın? Hadi kelimeyi tahmin et. Bakalım gözlerin ne kadar keskin. Buldun mu? Hemen söyle. Buldun mu? Hemen söyle.
Bakalım bu ne kadar zor olacak. Çok az ipucu var ama denemeye değer. Çok iyisin, devam et. Bu biraz zor olabilir ama dene. Hızlıca tahmin et, süren bitiyor. İşte sıradaki bulmaca, hemen çöz. Zorlayıcı olabilir ama sen başarabilirsin. Süren dolmadan iki resim arasındaki farkı bul.